Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Dima. Bugün öyle biraz küçük sohbet edeceğiz. Hem de bu kanalda ne yapmak istiyoruz, biraz onu size anlatacağım. Büyük ihtimal bir yerde rastlamamışızdır. Rastlamış olsak da belki hepimiz aynı soruların gölgesinde yürüdük. Ne arıyoruz? Neden buradayız? Dimaverse'e hoş geldin. Bu evren varlığımızı anlamlandırmaya çalışırken yollarımızın kesiştiği bir durak. Sessizce yola çıkan bir düşüncenin kalabalık bir sohbete dönüşeceği yer. Burada biraz felsefeden bahsedeceğiz ama kuru sıkıcı cümlelerden değil, hayatın tam içinden, sizin benim gibi insanların anlam arayışlarından, belki de varlıkla yokluk arasındaki oyuncu çizgide dengeyi bulmaya çalışırken sizlerle beraber bir soruyu daha büyüteceğiz. Gerçekten neyin parçasıyız? Dimaverse bu soruların peşine düşerken sakin bir anlatının derinliğinde biraz da küçük bir kahvenin sıcaklığında ilerleyecek. Bir radyo sesini geceyi doldurduğu o nostaljik his gibi burada her kelime bir bağ kurmaya çalışacak. Çünkü biliyoruz ki bağlar olmadan hiçbir şeyin anlamı yok. Kanalımız klasik bir inceleme ya da sohbetten öte bir arayışın hikayesi olacak. Filozofların ağır sözlerinden kaybolmuş bir çocuğun masum sorularına kadar uzanacağız. Her içerikte bir nebze merak, bir parça huzur ve belki de biraz cesaret bulacaksınız. Bazen bir oyunun derinliğinde kaybolacağız, bazen de bir sözün, bir düşüncenin ağırlığında. Peki bu evrenin adı neden Dimaverse? Çünkü burası benim ve sizin küçük bir yansımanız. Evrendeki her şey gibi. Bu kanalda sizin dokunuşlarınızla şekillenecek. Bir yorum, bir bakış, belki de sessiz bir katılımla bile bu evreni zenginleştireceğimize inanıyorum. Birlikte şaşıracağız, düşeceğiz, tekrar kalkacağız. Hayatın karmaşıklığında kaybolurken belki de kendimizi bulacağız. Burada kaybolmak aslında biraz da bulunmak demek. Hadi bir arayışın ilk adımını birlikte atalım. Burada zamansız bir yolculuk başlıyor. Kendinize bir kahve yapın ve bir an durup dinleyin. Belki de cevaba değil, sorunun ta kendisine aşık olacaksınız. Peki bu yolculuğa benimle çıkmaya hazır mısın? Ben Dima, hazırım.